Selamlar bropalar. Bugün sizlerle önemli olan iki tane efekti, aslında iki tane çözümü paylaşacağım. Bu çözümler ne? Genelde biz, yani genelde yaşadığımız çözüm e, sorunlar yankı ve gürültü. Yani bir apartman içinde konuşuyorsunuz ve sesiniz yankı yapıyor. Bunu bir tık düzeltmek için, yani çok tamamen kurtaramazsınız. Onun öyle bir program sanmıyorum. Yani yine çok gerçekçi olacaktır ama e, böyle bir apartman içinde konuştuğunuz sesin yankısını almayı veya bir gürültü var etrafınızda, işte dışarıda çekiyorsunuz, bir dip ses var, fıs diye bir dip ses var, atıyorum bunu. Böyle bir sesi nasıl düzeltirsiniz otomatik olarak onu göstereceğim. İki tane otomatik Premiere Pro'nun içinde bulunan efektler var. Şimdi o iki efekti de göreceğiz. İlk olarak bir gürültüyü temizleme tekniğini göstereceğim. Hemen buradan böyle bir videom var. İşte şöyle yapalım.
Site. Komik fiyatlar yazılan bir site ama bunu siz avantajını
Mesela burada fıs diye bir ses var altta kendi videomda. Bunu çekip şu şekilde bırakıyorum. Keep diyorum. Aynen.
Siz freelance'siniz. Freelance nedir? Freelance kendi evinde çalıştığın hiçbir şirkete,
Şimdi ben bu videodan e, gürültüyü, yani dip sesi nasıl silerim? Şimdi A birde ya sesim. Videom V birde, sesim A birde. Şimdi Audio Track Mixer'a geliyorum. Windows'dan Audio Track Mixer'ınız yoksa buradan açabilirsiniz. Windows Audio Track Mixer açık olması gerekiyor. Windows birde bakın videoyu başlattıktan sonra burada bir tane ses görüyoruz.
hiçbir kuruma bağlı kalmadan
Yani anlıyoruz ki burada sesimiz burada, ismini de yazalım. Sesim yazdım.
çalıştığın bir stil yani freelance kendi
Şimdi ben buradaki otomatik olarak gürültüyü nasıl temizlerim? Çok güzel bir efekt var. Geliyoruz efekt bölümüne. Eğer bu açık değilse bakın böyle sesin bölümünden sol üst taraftan Show Hide'a basıyoruz. Açtıktan sonra birinci kanala Noise Reduction'dan Denoise veriyoruz. Denoise efektini verdik. İki kere de üstüne bastık. Şimdi bu Denoise'un çalışma mantığı çok basit. Diyor ki ben senin sesinin e, dip sesini otomatik olarak bulacağım. Sen sadece videoya başlat diyor bak.
bir site. Komik fiyatlar yazılan bir site ama bunu siz avantajınıza çevireceksiniz.
Buradan da seviyesini artırıyorsunuz.
Nasıl çevireceksiniz? Şöyle ki e, bir onlukta şu mantık şöyle işliyor. Siz freelance'siniz. Freelance nedir? Freelance kendi evinde çalıştığın, hiçbir şirkete, hiçbir kuruma bağlı kalmadan çalıştığın bir
Bakın dip sesi inanılmaz temizledi. Şimdi bak burada bypass var. Göreceksiniz dip sesi. Kapatıp açacağım şimdi.
bir site. Komik fiyatlar yazılan bir site ama bunu siz avantajınıza çevireceksiniz. Nasıl çevireceksiniz? Şöyle ki e, bir onlukta şu mantık şöyle işliyor. Siz freelance'siniz. Freelance nedir?
Hatta burada output noise only derseniz diyor ki sildiğim dip sesleri dinlet sadece. Sesimi sil. Sadece silinen yerleri göster diyor. Ben ne siliyorum onu göster diyor.
Bir site. Komik fiyatlar yazılan bir site ama bunu siz avantajınıza çevireceksiniz. Nasıl çevireceksiniz? Şöyle ki
Şimdi burada benim sesimi de duymanız demek şu anlama geliyor. Siz e, biraz fazla yapmışsınız demek. Benim sesimden de kaybetmişiz. Bunu şuradan ayarlayacağız şimdi. Bakın izleyin.
bir site.
Komik fiyatlar yazılan bir site ama bunu siz avantajınıza çevireceksiniz. Nasıl çevireceksiniz? Şöyle ki e, bir onlukta mantık şöyle. Freelance kendi
Ya bundan kurtulamıyormuşuz. Şu an bunu gördüm ben.
evinde çalıştığın, hiçbir şirkete, hiçbir kuruma bağlı kalmadan çalıştığın bir site yani freelance kendi başına. Evindesin. İşte bir gün geliyor bin liralık iş, bir gün geliyor elli liralık iş, bir gün iş gelmiyor. Yani kendisin ya, kendinsin. Yani sen neysen o bir
Burada bayağı sesimizi temizlemiş olduk. Burada bir de e, processing focus diyor. Yani diyor ki e, işlemenin odağı diyor. Nereye odaklanayım? Ben diyorum ki tüm frekanslara odaklan. Halbuki burada şöyle bir şey de var. Düşük frekanslara, yani bas seslere odaklan. Orta seslere, orta tonlara nasıl denir? Mid e, ne derler ya? Mid frekanslara odaklan. Burada ne diyor? Diyor ki hem yüksek frekanslara hem düşük bas frekanslara, yani bas ve tizlere odaklan diyor. Burada sadece tizlere odaklan diyor. Ya buradaki ayarlar. Biz tabii ki her zaman konuşmaysa all frekans diyeceğiz ki sesimizin hem bas tonları var hem tiz tonları var. Çünkü normal konuşursak bakın o sesini çıkarınca bas ses çıkarken S sesini çıkarırken de S'ye vururken de burada tiz ses çıkarıyoruz. Yani insan yapısında tüm neredeyse tüm frekansları çıkardığımız için burada tüm frekanslara odaklan diyoruz.
Bir onlukta şu mantık şöyle işliyor.
Sonra
Siz freelance'siniz. Freelance ne?
sonra buradan da amount'unu ayarlıyorsunuz. Program otomatik olarak zaten noise'u bir zamandan sonra buluyor. Senin konuşmandan sonra noise'ları buluyor. Ee, boşluk bölümlerinde mesela burada buluyor.
Şöyle
Bakın burayı I'ya basıp O'ya basıp oynatacağım. Oynatmadan önce de şurada repeat diye bir bölüm var. Playback, loop. Loop açtıktan sonra sürekli oraya dönecek bakın. Bakın şimdi efekti kapatacağım. Böyle bir ses var normalde. Ses ne kadar silinmiş mesela. Oradaki dip gürültü bayağı bir silinmiş. Bu birinci efektimiz. Siliyorum birinci efekti. Denoise'u da kaldırıyorum. İkinci efektimde de bir tane video indirmiştim. Nerede o video? O videoyu hemen bulalım diyeceğim de videoyu bulamadım. Dur şuradan atalım. Şimdi video bu. E, internetten indirdiğim bir video. Burada bayağı bir yankı var. Yani bu aslında doğru bir seçim olmayabilir. Böyle videomuzu atalım. Bayağı bir yankı var videomuzda. Ee, bu yankıdan kurtulacağız. Aslında diyor, dediğim gibi yani normalde bu yankıdan kurtulmamamız gerekiyor. Videonun özelliği o da ben yankılı bir videom yoktu. O yüzden bunu indirdim. Şimdi videomuzu attıktan sonra Audio Track Mixer bölümüne geliyoruz. Burada efektlerimizi açıp kapadığımız bir bölüm var. Şimdi sesimiz zaten A birde, yani Sesim isimli e, kanalda olduğu için de Efektimi buraya atacağım. Şimdi efektimi şöyle atacağım. Tıklayacağım. Noise Reduction bölümünde DeReverb var. Şimdi şöyle düşünün. Denoise, bakın şimdi. Noise gürültü demek. Denoise gürültüleri kaldırmak için kullanılan bir efekt. Reverb yankı demek. Dereverb e, yankıları kaldırmak için kullanılan bir efekt. Aynısı burada da geçerli. Hiç kafanızı karıştırmayın. Şimdi bu ikisi bize yarıyor. Dereverb'ü attık. Şimdi Dereverb'e iki kere tıklıyoruz ve dinliyoruz. Şu an yüzde kırkta. İsterseniz buradan hazır ayar da kullanabilirsiniz. Bu daha etkindir. yüzde seksene getirir. Başlatalım. Şimdi bu videoyu bu şekilde heavy dedi, dediğimiz bölümle yüzde seksen veya light dediği daha hafif, ya light hafif demek zaten, daha az etki yaratarak reverb'ü silme işlemini yapıyoruz. Heavy'yi seçip buradan da oynayabilirsiniz. Bu da sizin yoğunluğunuz, amount, yani yüzde seksen, yüzde yüz bu hangi güçte dereverb yapacağını gösteriyor. Şimdi bunun e, mantığı şu anki videoda saçma. Çünkü şu anki videonun zaten olayının reverb olması gerekiyor. Ama şöyle hayal edin. Siz bir apartman boşluğunda veya evinizin e, yankı yapan duvarları var ve duvarların yanında video çekiyorsanız sesinizde bir yankı varsa bunu e, bundan kaçmak için kullanabilirsiniz. Ben ders videoları çekiyordum okulda mesela. Okul e, duvarları da boş olduğu için her sınıfta bir yankı vardır ya, okul e, okul sınıflarında bir yankı olur ya. O yankıdan kurtulmak için şu heavy'yi kullanıyordum. Heavy'ye tıklıyordum. Adamın sesinde oluşan yankıdan bir tık kurtulmuş oluyordum. Tabi sesten de ufak bir kayıp olur. E, tabii ki istediğimiz şey yankılı bir yerde konuşmamak ama konuştuysanız da sesten bir tık e, kaybederek bu şekilde dereverb yapabilirsiniz bropalar. Ses bölümümün şimdilik son videosuna geldik. İleride tekrar devam edeceğiz bropalar. Bundan sonra renk işlemlerine geçmemiz e, geçmeyi düşünüyorum şu color bölümüne. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. E, bropalarım, kanala abone olmayı falan da unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.